Bugün hepinizin karşısına nasıl geliyoruz arkadaşlar? Büyük yarışta geldik. Büyük yarışta geldik ve bugün büyük bir yarışımız var. Evet örümcek adam çoktan başladı arkadaşlar. Bugün en iyi yarışan kazanır arkadaşlar. Saniyelerle, dakikalarla. Evet yarışıyoruz. Bayrak var. Yolun ortasında bayrak var arkadaşlar. O bayrağı alıp start yerine kadar giden yarış kazanacak. Örümcek adam şu anda çok güzel gidiyor. Evet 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 örümcek adam süpersin süpersin. İnşallah bu yarışı biz seninle kazanacağız. Herkes bireysel olarak kazanıyor. Ee, herkes bireysel olarak yarışıyor ama e, herkes eşinin ister istemez tutuyor. Kim mi yarışmacılar ben. Örümcek anne olarak sen. Örümcek adam, Yağmur, Şimşek. Evet dördümüz yarışıyoruz bugün. Bayağı iddialı olacak yarış. Ama Örümcek adamın biraz Evet hadi hadi hızlanmalısın. Aa ne yaptın? Eyvah. Örümcek adam. Aa dikkat et dikkat et. İnsanlar var orada seyircilere saldırdın. Eyvah tüh. Örümcek adam kaza yaptı arkadaşlar. Çok büyük bir kaza yaptı. O olmadı ki ya. Olmadı tüh. Ya örümcek adam ben sana hızlan derken böyle de hızlan dememiştim ya. Ne yaptın sen sen, sen ne yaptın ya. Araca insanlara ne vuruyorsun. Örümcek adam ya üzülme üzülme tamam ben bu yarışı bitiririm senin için bitiririm senin hiç merak etme. Tüh ya şu kazaya bakar mısınız arkadaşlar araç resmen takla attı. Örümcek adam şu anda çok sinirli çok agresif hala yarışı devam edeceğim diye iddialı gidecek mi bakalım. Evet yolun ortasındaki bayrağı alıyor alıyor evet arkadaşlar bakalım bayrağını alabilecek mi al Al hadi al al hadi al bayrağını hadi zaten geç kaldın ya nasıl o kadar yaparsın düz yolda geniş yolda nasıl yaparsın gitmiyor mu tüh ya arkadaşlar aracı motoru hasar gördü ve şu anda evet zorlanıyor arkadaşlar. 42 ile gitmeye çalışıyor ama yarış kesinlikle kaybetti. Üzülme önümüze kadar üzülme. Bir sonraki yarışta daha iyi bir araç seçip birinciliği sen kazanacaksın. Ben inanıyorum. Sen üzme kendini. Ya tamam tamam sinirlenme sinirlenme. Bu oyunda Kaybetmek de var, kazanmak da vardı. Evet, sıradaki yarışmacımız Şimşek geldi. Şimşek, evet Şimşek bir yenilik yapmış, renk değişimi yapmış arkadaşlar. Rengini görüyorsunuz, nasıl buldunuz? Su yeşili rengiyle, evet Şimşek şu anda sahalara oynuyor arkadaşlar. Evet, çok iyi bir giriş yaptı. Manevraları çok güzel bir şekilde götürüyor. Hadi bakalım. Evet, o zaman Şimşek diyorsanız, ee, şimşek yazıyorsunuz İkinci yarışmacımız Şimşek'te Bakalım Şimşek bu yarışı Nasıl bitirecek Bitiremeyecek mi yoksa Göreceğiz arkadaşlar Bu arada arkadaşlar ee, Size soruyorum Günün sorusu gelsin e, 2021 model 2021 model BMW kaç basar kaç kilometre basar? Hadi bakalım. Doğru cevabı bekliyorum. Ona göre BMW alacağız arkadaşlar. 2021 model BMW kaç basar? Evet şu anda evet Şimşek bayrağa doğru geldi ve bayrağını taktı. Evet güzel. Buraya kadar hatasız bir şekilde devam etti. Güzel sen Şimşek. Vallahi yani şu an seni tebrik ediyorum. İyi gidiyorsun. Maşallah maşallah diyoruz. Evet bugünkü Evet startımız nasıldı arkadaşlar? Başlangıç noktasından bayrağa kadar gidiyorsun, bayrağı alıyorsun ve kaza yapmıyorsun. Sonra start yerine kadar götürdüğünde yarışı kazanmış oluyorsun. Bakalım Şimşek oraya kadar bayrağını en hızlı bir şekilde taşıyabilecek mi? Evet herkes şu anda saniyeleri oynuyor en hızlı giden yani ikinci yarışmacı olaraktan örümcek adamla kıyasladığımızda Şimşek çok iyi gittin çok iyi süpersin Şimşek sana buradan kocaman bir alkış gelsin Şimşek nasıl nasılsın vallahi yollar tam istediğim gibi yani bas bas gidiyorum Ondan sonra frenlerim çok iyi olduğu için tam dönecekken duruyorum güzel dönüyorum bu yarış tam benlik örümcek anne Peki rengini neden değiştirdin? Ee, bilmiyorum valla güzel bir kaplamacı buldum deneyeyim dedim. O da güzel yaptı beni. Sence nasıl olmuşum? Arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. Yeşil yeşil çekmek gün olarak mı kalayım yoksa eski halime geri mi döneyim? Evet arkadaşlar size şimdi şeyin bir sorusu oldu. Renk konusunda sizden yardım istiyor. O zaman yorumlarınızı yazmayı unutmuyorsunuz. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Evet yakın bir zamanda Eylül'ün başı da olabilir, ortası da olabilir sonu da olabilir. Şu abone olmadan izleyenlere lütfen rica ediyorum abone olup da izlerseniz ve like'larınızı atarsanız biz görüyoruz arkadaşlar. En çok like atan kişileri çekilişe alacağız. Büyük çekiliş gelecek ama ne zaman bekleyin. Evet sabredin. Start'a geldik arkadaşlar. Start finish dedik. Süper. Güzel oldu. Güzel oldu. İşte bu. işte bu. Evet. Şimdi e buradan kocaman alkış yapıyoruz. Şu ana kadar yani ikinci yarışmacı olarak yarışan yarışmacılarımızın içerisinde en iyisi oydu. Şimdi üçüncü yarışmacı olarak ben yarışıyorum. Bakalım bu yarışı ben şimşekten daha iyi götürebilecek miyim? Götüremem. Götürmeye çalışırım. Neden? Çünkü şimşek kendisi. Ama ben evet bulduğum bir araçla yani yarışmaya çalışıyorum. Ben de örümcek adam gibi çok havalı olmayan bir aracı seçtim. İnşallah beni yolda bırakmaz. Pek de güvenmiyorum çünkü çok araba kendisini sağ sola atıyor. Ee, dönüşlerde de zorlanıyorum. Araba kayıyor çünkü arkadaşlar. Bakın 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 kaçışlarım bile zor zor oluyor yani. Hadi bakalım ya. İnşallah bu yarışı kazanırım arkadaşlar. İnşallah, inşallah. Dua edin bakalım. Evet, yol devam ediyor. Bayrağa daha gelemedik. Hadi bakalım. O bayrağı bir gelirsem, o bayrağı da bir alırsam tutmayın beni artık. Tutmayın. İşte bu be. işte bu bayrağa kadar geldik. Bakın ben size diyorum arkadaşlar, araç durmuyor. Durmuyor evet seyirciler bana alkış verdi Moral alkışı verdi ee, İnşallah ben bu moral alkışıyla Bu yarışı en hızlı şekilde bitireceğim Kendime güvenim sonsuz Sizinse evet desteklerine sonsuz Diyerekten hızlıca Devam ediyorum evet arkadaşlar Yorumlarınız çok azalmış 2 tane yoruma düşmüş ee, Üzülüyorum ama Örümcek anne üzmek istemezsiniz diye düşünüyorum Yorumlarınızı sorularımıza Cevap vermeye unutmuyorsunuz 2021 model araç kaç kilometre basar hızlı denemesinde ikinci sorumuzda şimşekten gelmişti. Yeşil rengi su yeşil rengim mi kalayım dedi yoksa kırmızıya asıl rengime döneyim mi dedi. Size bıraktı. Siz ne derseniz o yorumları alacağız. Evet, kötü bir kaza yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bariyerlere çarptım. Kötü oldu ben size diyorum arkadaşlar. Manevralarım çok zor. Çünkü bu araç sağa sola atıyor. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Ama ben de pes etmiyorum. Pes etmiyorum, pes etmiyorum. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Bakalım inşallah starta geleceğim. Güveniyorum kendime demeyecektim. Bunu demeyecektim. Kendime güveniyorum ama araca güvenmiyorum. Evet, Hadi bakalım ya. Of çok kaza yaptım. Ama var ya seni denemeden çıktım ya yola. Hata bende araç. Sende değil. Ya yani bir yarış yapılacaksa önce bir kez gidilir denenir. Sağa sola atıyor mu? Hızlı gidiyor mu? Kaç kilometre basar? Ama işte bu da benim hatam oldu. Yılların tecrübesi olmasına rağmen iş yoğunluğundan dolayı bir hatayla evet starta gelebilecek miyim bakalım. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi be. Hadi, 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 hadi. Bas, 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 bas. Hadi bas 300 bas ya. Ne olur bas ya. Ne olur bas. Çok az kaldı. Şimşek önde gidiyor. Eyvah, eyvah, eyvah. Saniyelerle yarışıyorum ama yok ya. ikinci oldum arkadaşlar. Şimşek önde götürdü. Şimşek benden daha hızlı. Evet, daha hızlı gitti. Daha hızlı saniyelerle start vardı. Bense böyle kazalar yapa yapa zaman kaybettim e, ee, ne olacak bu sefer ikinci oldum daha ikinci olduğum bile belli değil arkadaşlar evet daha yağmur var sırada şimşeğin evet çırağı var starta geldik arkadaşlar gelişimi gördünüz değil mi kötü bir giriş oldu mu olmadı güzel bir giriş yaptım ama olmadı arkadaşlar İkinci şu anda gözüken ikinciyim starta gelebildim Arabanın yarısı gidik yarısı sağlam bir şekilde. Evet start yerine geldim. Şimdi üçüncü yarışmacımız hazırlanıyor. Ama olmadı. Olmadı. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bakalım ikinciliği. Şimdi yağmur mu alacak yoksa benle mi kalacak göreceksiniz. Evet dördüncü yarışmacımız yağmur yarışa başladı. Yağmur seni dinliyoruz. Emcek anne ben şimdi hıp geçeceğim ve senin elindeki o ikinciliği alacağım. Sen hiç merak etme. Ya ben size söylüyorum. Bir iş yapılıyorsa çok dikkatli olacaksın. Bakın aa çok büyük kaza yaptım. Eyvah eyvah aa uçuyumdan üstüm. Aa aa hay Hayır. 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 hay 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 Benim bu yaşı kaçanmam lazım. Olmaz olmaz hadi. Hadi yağmurum. Hadi hızlan hızlan. Sen yaparsın ya Mayun. Şimşek seni bekliyor. Bak şimşek binçi oldu. Ya gitmiyor. Çok büyük konuştum. Olmuyor. Gitmiyorum arkadaşlar. Gazımda sıkıntı var. Motorumda sıkıntı oldu. Yapma ya. Yapma. Bu benim talihsizliğim oldu. Çok üzgünüm arkadaşlar. Yaşamadım. Hayır ben bunu kabul etmiyorum. Bir daha yarışmak istiyorum. Lütfen bir daha yarışma yapın. Benim hatıma. Ben hiç yarışamadım ki. Daha oyuna baştan başlamaz. E, kaldım orada. Arkadaşlar lütfen, lütfen beni destekleyin arkadaşlar. Ne olur birinci olmak için bir daha yarışmacı olalım. Ne olur bir daha yarışalım. Arkadaşlar ben çok üzgünüm. Sizi seviyorum ama üçüncü bile olamadım arkadaşlar. Üçüncü bile olamadım, bayağı alamadım. Görüşmek üzere, bay bay.